Mert ne oldu diyorum sana, ne oldu diyorum.
Yedi sene önce olması gereken şey oldu. Herkes her şeyi öğrendi anne.
Ne yaptın sen kızım ya?
Anne, Masal yedi yaşında. Ya benim kızım yedi senedir başka bir adama baba diyor.
Yani ben seni korumak için dedim.
Ya defalarca dönmek istedim ben. İnci'nin adresini istedim senden, taşındı dedin. Benim elimde hiçbir şey bırakmadın. Ne bir iz ne başka bir şey bırakmadın bende anne.
Alamaz. Babama sordum, o da alamaz dedi.
Masalın yeri benim yanım.
Babiş gel.
Ben sana nasıl hayır derim ki zaten?
Anne sen de gel.
İnci, yerin hazır. Sen istediğin sürece.
Korkma Ben Yanındayım yeni bölümüyle cumartesi akşamı NOW'da.